Hepiniz bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımın kanallarına bakıyorum part 1. Part 2 için videoya like atıp kanalımıza arkadaşlar ocağın bitmesine son böyle birkaç gün kaldı ya ocağın bitmesine.
Abla telefonu oradan kullanmış olursun.
Şubat'a geçmeden arkadaşlar
Artı bir de şey
270 abone olmak istiyorum.
internetten
Lütfen beni Şubat'a girmeden önce, Şubat'tan önce beni 270 yapın be.
şey haftalık 20 lira veriyordu bana telefon. Hani internetinden kullanıyordu.
Yapın ya. En son arkadaşlar baktığımda Minecraft, Sinan Minecraft diye bir garip isimli birisi bizim kanalımıza abone olmuş.
Haftalık 20 lira internetim. Evde telefonun interneti
Bizim kanalımıza destekte bulunmuş.
Telefonun interneti olur, telefonun interneti.
Ona buradan desteklerimi yollarım.
Evde de onunkinden kullanıyorsun.
Arkadaşlar unutmayın.
Ünlem internetinde numarası girer zaten telefonun hemen bağlanır.
Abone olanların kanallarına abone oluyorum. Ama bazılarından olamıyorum. Maalesef özür dilerim. Neyse çok boş yaptık. Bugün arkadaşlar benim Ezgi diye bir arkadaşım var.
Aynen aynen, hani internet zaten ya.
Zaten biliyorsunuz, tanıyorsunuz onu. En son Polis Hırsızı Kovalıyor 9.
Lazım oluyor internet çünkü hani bitmesin telefonun internet.
bölümde hapishaneye giren kişi. O benim arkadaşım Ezgi.
Ben de öyle yapıyorum.
Onun kanalına bakacağız bugün.
Telefonu kullanamıyorum.
Şimdi ilk öncelikle bir tane şöyle bir video yapmış.
Tamam
Bakalım neymiş.
Meryem abla.
Durdurma oyunu. Ben bunu durdurdum. Ama gözünüzün önünde de bir kere durduracağım.
Valla bazen arıyorlar, cevap veremiyorum diyor, açılmıyor telefon. Dedim diyorsun da ondan dedim.
Bakın bekleyin.
Hep bana de diyorsun da
Ama abi şu CapCut geliyor bak.
He? Yaşlı ya.
Ne yazmış?
Kaynanamdan, belki kaynanam esnaf falan.
Easy.
Tabii canım, bunlar kullanmıyor.
Bu mu yazmıştım bana demiş ki. 9 dakika. Oha.
Bunlar 56 bitmiş.
9 dakika önce yani 41'de, 12.41'de.
iPhone'lar kullanamıyor. iPhone kullanmıyor galiba.
Video at o zaman durdururken.
Yasemin
Arkadaşlar video atacağım. Şu anda atacağım.
şey de bilmiyor. Bu şeyi
Burada dışarı çıkıyor galiba. Böyle giymiş, böyle bir video çekmiş ama güzel geçiş.
Kendisi
Bakın geçiş güzel. Bakın bak. Geçiş çok iyi.
dedim bacı hep boynu yok yok Yasemin
Başarılı.
bilmiyor. Şey kullanmıyor.
<laughs> Durdurdum.
Birine baktı herhalde.
Nasıl yapıyorsun?
Canlı görüntüyü almış.
Daha öyle yapayım mı?
Ekran görüntüsü.
Herkes en komik anısını yazsın da biraz güldürürüm.
Şey gözüküyor boynu kulağı.
Arkadaşlar benim bir tane yazdığım şey var.
Orada
İkinci sınıfta bizim sınıfa girecek ya başka sınıfa girmişim.
bacı
Ben de diyorum bunlar kim? Sonra başka sınıf olduğunu anladım.
Unutamıyorum, unutamıyorum, unutamıyorum.
Unutamıyorum. Unutamıyorum.
Kendimi tanıtıyorum. Adım Ezgi. Resim yapmayı çok seviyorum. 15 Ocak doğum günüm. Kelebekleri severim. Tek çocuğum. 50 abone olmama yardım eder misin? Bu Zeynep'i ben tanıyorum arkadaşlar. Bizim okul arkadaşımız. Bu da onun Roblox karakteri. Donma. Evet gerçekten Allah katını buldu Ezgi şu anda. Aman tanrım.
Cool, look so sexy like Kim Kardashian. Look so cute, look so pretty like Ariana.
Kolu kopmuş, fark ettiniz mi? Buf.
이 파티에 준비된
Gülü sevdim, dikeni battı. Gündüzü sevdim, güneşi battı. Tam dedim buldum, o benim ilacım. Nasıl oldu da hastalandım. Oo, bir harf hak etmedim, sana roman yazdım.
Aynen Sebah demiş. Bak sabah yerine Sebah demiş.
Oo, artık sana ne selam ne sabah eyvallah.
Sebah dedi, gördünüz mü?
Arkadaşlar son attığım tek renk challenge'ın videosunu.
İkisinin de sesi çıkmamış. Söyledim ama. Söyledim ama. Sesi çıkmamış ikisinin de. Evet bunu tamamen o mu o yapmış. Zaten demiş zaten ben resim yapmayı çok seviyorum. Bu da bir resim değil mi? Ne bu? Alfabe mi? Hello Kitty Blink Bank. Bak bank diyorum abi, yeter ya. Blind Bag. Blind Bag. Legendary. Bu da ne yaptığımı. Abone ol yazılı bir şey yapmış. Neydi onun adı? Squishy.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. O son atılan video var ya.
<laughs> Ezgi'nin arkadaşlar şeyi bu. <sighs> Küçüklüğü.
Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this.
Ay.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Eski kanalı.
Roblox videosu çekerek kendimi tanıtma videosu paylaşacağım. Yaz ya da kraliçe hangisi o daha?
Adiction'ın işi bu.
Can't touch this. Can't touch this.
Bir şey arıyoruz da böyle darbuka böyle arabesk falan çalsın.
Batuhan.
Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. The city go crazy on
Ya Zeynep orada ne yapıyor ya?
tequila start giving me a migraine.
Şöyle şöyle yapıp duruyor.
Waiting in line getting sloppy, so I'm out. Bir şey arıyoruz da böyle darbuka böyle. Bir şey arıyoruz da böyle darbuka böyle arabesk falan çalsın.
Ben de diyorum herhalde arkadan biri geçiyor.
Göbek atalım ya.
Babasının yüzünü ben zaten biliyorum. Niye kapatmış ki?
Nereye kadar kalsam neye yarar?
Göbek. Aboneyim zaten.
Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de
Anam oğlan tatlı getirmiş. Almış içeri gitmiş odaya. Gizli gizli yemiş şarmuta, ben doğurdum oğlanı. Bir dilim de bana getir de tutasıca. Anam oğlan tatlı getirmiş. Almış içeri gitmiş odaya. Gizli gizli yemiş şarmuta, ben doğurdum oğlanı. Bir dilim de bana getir de tutasıca.
Delikanlı yaklaşmış, ne kadar güzelsiniz. Güzel kız uzaklaşmış. Fakat siz de kimsiniz? Ben bir erkek meleğim, bırak yanına geleyim elimi. Delikanlı yaklaşmış.
Anam oğlan tatlı getirmiş. Almış içeri gitmiş. Emin abi ne kadar kaldı iftara? Tutamıyorum. Duramıyorum daha fazla Emin abi. Emin abi ne kadar kaldı iftara? Tutamıyorum. Duramıyorum daha fazla Emin abi. Emin abi ne kadar kaldı iftara? Tutamıyorum. Duramıyorum daha fazla Emin abi.
Bu benim yaşım, bu benim burcum, bu yaşadığım
Burada ben 2014'lüyüm, o 2015'li. 9 yaşında şu an o.
yer, bu da
Ben 9 mu 10 mu?
benim hobim, bu memleketim, bu benim mesleğim, bu benim sevdiğim. Peki ya sen?
Öğretmenlik de sayılmıyor.
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Sen kara kalem yapamazsın. Emin misin?
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
Bitti mi? Burada o.
Kırılık bile kırsın. Ben de çıksın varmış. Tövbe tövbe. Toka neyse boşver. Toka bak. Tövbe te. Ben yokum yok. Abi. Evet, Ezgi'yi rezil ediyorum, çek.
Ha, yarış yapıyoruz değil mi? Beni bekle. Birisi geçsin.
Aa Emir. Arkadaşlarımla tek renk videosu. Videoları da böyleydi. Bir de şöyle bir videosu var. Oyun oynadım çek. Ama konuşmamış. Ben bu oyunu biliyorum. Ben bu oyunu kaç kere bitirdim. Haberi yok. Bak. Bekle. Akşam benim gözüm ne renk? Yorumlara yazın, benim gözüm ne renk? Yazın. Benim gözüm ne renk yazın. Yazın. Bakın. Bekleyin. Ezgi. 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 Yoksa dişim yok. Dişim yok. Diş var orada. Aa. Zort.
Neyse arkadaşlar, videolarımız da bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.